Evet arkadaşlar, şu an DJ Mat ses ve ışık sistemleri satış mağazasında 2 adet MK 8 inç M Pro 108 pasif hoparlörün tanıtımlarını yapacağız. Teknik özelliklerini ve görsel özelliklerini beraber şekilde inceleyeceğiz. MK Akustik M Pro 108 model ürünlerimiz iki yollu olup 150 watt, maksimumda 300 watt güce sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ürünler Türk malıdır. Konya'da MK Hoparlör Sanayi firmasının üretmiş olduğu Türk malı ürünlerdir. Şimdi ürünlerimizi biraz yakından inceleyeceğiz. Ürünlerimizin ön görseli. Ürünlerimizin şöyle üst çaprazdan görselleri. Çapraz görselleri. Diğer bölgeden görselleri. Hemen şöyle üstten görselleri. Arka bölgeden görselleri. Hemen etiket bölgelerinde beraber inceleyelim. Ürünlerimiz böyledir.